Uzağın ucundaki imkansızsın. Biliyorum uzağın ucundaki imkansızsın. İmkansızsın içindeki en büyülü yasaksın. İnsan işte nerede bir imkansız varsa içine düşüyor. Yürek işte en çok da yasağı özlüyor. Bazen bir sese tüm sesleri dünya ipine asıyor. Kim kesmişse bir çift bakışı, o bakışta boğulmak istiyor. Aşk işte, insanı her sözcükte şairin buruşturup attığı şiirine dönüştürüyor. Bazen üç hecelik bir elveda bile kurşundan zehirli içten içe delip geçiyor. Hani aşk dediğin huzurdu, şimdi küçücük bir omuzda koca bir dağın henüz yağmamış karına dönüştü. Oysa, oysa usulca sevecektim seni, yollarını en çok da ben bekleyecektim. Geç kalınmış tövbekar bir gecenin sabahında, gözlerine gözlerimi yalnız ben mühürleyecektim. Bak yoksun, bak sen de yoksunum. Yine boş bir aynanın içimi kesen kırık parçalarısın ve ben koca bir ağacın gölgesinde ayazda kalmış, güneşe yoksun kalmış yanıyım. Sessizliğimin sessiz çığlıklarını örten duvarlarımla özlüyorum seni. Geç kalınmışlıkların bileklerimden akıttığım kanla özlüyorum seni. Olur da dönersin diye, olur da sen de özlersin diye karanlıklarından arınmış tertemiz bir sabahın koynuna belki birlikte gireriz diye gecenin, gecenin üzerine güneş çekiyorum.
Bir daha elveda dememek üzere, bir daha elveda dememek üzere. Ey nazlı yarim.